Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Gelmiştim tam denizde şöyle bir bakıyordum etrafa. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar dünkü dediğim gibi lütfen hangi arabayı hangi renkte yapmamı istiyorsanız onu söyleyin lütfen arkadaşlar. Yorumlara bir de lütfen ee, abone oldum yazarsanız ee, çok sevinirim arkadaşlar. Ama gerçekten de abone olun ha. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa olmaz, kabul etmem ben öyle. Gelmiştim şöyle denize bakıyorum. Gidelim bir bakalım araba ne alemde. Ben Ahmet amcaya dedim. Geçen gün dedim yahu beni bilgilendirmeden bir yere koyma dedim. Sonra endişeleniyoruz falan dedim. Arabayı getirdim. Traktörün yanına koydum demiş. Biz de girelim bir bakalım. Oo, jantlarını değiştirmiş. Daha yeni görüyorum. Ne yapmış? Markası okunmuyor ama efsane. Üf, krom jant. Girelim. Heh. Çalıştır bakalım. Üf. Efsane efsane. Bas bas bas. Şuradan bir çıkalım hele. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Haydi gidiyoruz. Ben bugün bir yukarılara gezeceğim arkadaşlar. Dağlara falan çıkacağım. Gidelim bir bakalım ne var ne yok. Bas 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 bas. Oh, ne oluyor lan? Bas bas bas. Uhu. Efsane. Oo. Şuranın arkasına gidebiliyoruz mu? Şuradan çık. Hadi. Oo. Uh. Bura nere? Arkadaşlar bakın. Bir yere geldik de nere bilmiyorum. Bakın. Hoppala. Oo, böyle saklanabiliriz ha. Bu efsane olur ama kimden saklanacağız? Neyse. Gidelim geri binelim. Gidelim şöyle bakalım. Hadi hadi bas bas bas. Hayır geriye değil, ileriye. İleriye ileriye, hala geriye basıyor. Bas. Aa, hayır olamaz. Geri geri gideceğiz. Uhu. Bas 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 bas.
Oh oh üf. Ölüyordu. Gidelim şuradan bir gaz alalım. Arabayı kapatmadım. He. Gidelim bir bakalım, şöyle bir gezelim şurada. Aa, ne oldu? Aa, gidemiyorum. Aa. Aa, ne oldu daha yani? Allah Allah. Gidemedim bir türlü. Şuradan çıkamıyoruz mu? Şunun üstüne çıksam her şeyi görürüm de. Haydi. Tüh. Ha, şuraya çıkabiliriz. Çık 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 çık. Çık. Hı. Oo. Şu ileride şey var. Oo. Orada bir ev var. Oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Koş. Koş. Uç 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 uç. Bas. Hı? Tamam. Işınlandık. Hoppala. Drift. Drift. Drift de yaparız. Oo. Uhu. Efsane. Oy. Efsane yanlayarak şeyden geçtik. Neydi ona? Ne diyorlar? Hız kesen. Uh, uy. Uh. Oh. Geri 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 geri. Hı, tamam geldik. O nereye geldik? Hiçbir şey görmedim. Ah, ne oluyor? Bir şey oldu da bu oyunda neler oldu hiç bilmiyorum. Tamam. Şöyle ben uzaktan bu evleri görmüştüm. Bakalım. He, bu ev. Aşağıda da bir ev var, ona da gideceğiz arkadaşlar birazdan. Gidelim şuralara bakalım. Bu traktör kimin bilmiyorum bunu. O e, Ahmet amcanın evinin oradaki e, Ahmet amca almıştı onu. Bugün daha aldı. Şuna binemiyoruz mu da? Atla. Atla atla. Ha, şuna da atla. Binemiyoruz mu? Hoppa. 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 Traktörün üstüne çıkalım mı? Aa, tüh düştük. Hadi. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Şuradan tekeri, tekeri şuraya. Zıpla zıpla zıpla. Yok olmuyor. Neyse. Gidelim bir şuraya bakalım. Bu ev nasıl güzel. Güzel, gayet güzel. Şurada yeşil bir şey var. Bu ne? Şşş. Alo, içeride kimse var mı? Bu nedir bu yeşil şey? Süpürge mi? Tahta yazacağı mı? Tahta yazacağının nesi de? Üf. Ağzım karıştı. <laughs> Şu arkalara da bir gezek. Baksana. Kamera kendi kendine dönüyor bir yerlere. O bu ne? Odun. Bu ne ev? O ne? Ahır. Aa, bu oyunda ahır var mıydı? <laughs> İlk defa görüyorum. Koş koş koş. Kapı açıl. Kapı. Kapı. Kapı kapı kapı. Uh. Aa, bir yenek bakıyor. Uh, bakın arkadaşlar bu. Uh, güzelmiş ya. Araba nerede, biz neredeyiz? Spawn. Hoppala. He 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 hemen geldik. Şu ileriye, şu eve de bakacağım. Bu traktör kimin? Bunu da bilmiyorum. Uh, otlar. Oh, otlar. Oh, otlar. Uf. Ah, oh, otlar, otlar. Oh. Uf. Şuraya bir çıkalım bakalım. Aa, çıktım. Ah, atla. Atla. Oh, oh, tüh. Ya. Çık, çık. Çıksana. Hı? Şurada çık. Uh, yavaş. Şurada çık. Çık. Çık tamam. Buraya. Oo, çıksana. Üf, senin botun da neyse, gidelim arkadaşlar. Arabamız nerede? Tüh. Karşıma birden çit çıktı. Ödüm koptu. <laughs> Üf, efsane efsane efsane. Ne onlar da sarı sarı. Oo, efsane. Bin arabaya. Gidelim ilerilere de bakalım. Drift ki. Üf. Uhuhu. Üf. yüz seksenlik drift attı. Uuu, yanla yanla. Uuu, yavaş, çok yanlama. Aşağıdaki eve bakacaktık şimdi. O evin de girişi şuradan arkadaşlar. Bu oyunun haritası neden bu kadar küçük? Ben o, o, o. Hala onu anlamış değilim. Aa, buradan yol geliyordu. Yok. Daha değil. Az daha ileriden döneceğiz. Aa, bura. Hoppala. Hadi bas. Gel. Uç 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 uç. Bas bas bas. Aa, bura Ahmet amcanın evi. <laughs> Ya dedim belki bura başka bir evdir ya. Allah'ım yarabbim.
İki videoda da söylüyordum acaba bu ev kimin diye. İçimden geldi bir bakmadım. Şimdi geldim baktım. <laughs> Meğer Ahmet amcanın eviymiş. Uzaktan böyle gözüküyormuş demek he. Güzelmiş ha. Gidelim az daha gidelim. Bas bas bas. Uçur beni. Uh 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 uh. Öleceğiz. Ahmet amca araban çok drift atıyor ha bak haberin olsun. Uh uh. Aa, uh. Öleceğim. Uh. Turbo. Turbo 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 turbo. Bas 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 bas. Oo, öleceğim. Bas. Turbo. Arkadaşlar sakın bunları gerçek hayatta denemeyin ha. Bas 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 bas. Uh. Bas. Bas hadi iki yüz. İki yüz. Uç be. Öf. Gel ya buraya. Hazır da geldin. Benzine şeye geldin. Petrole geldin hemen şuradan da. Gel şöyle. İlk önce. Uuu, yavaş yavaş. İlk önce gel şundan bir gaz al. Fulle fulledi. Sonra gel şuradan da şey al. Uuu yavaş yavaş. Turbo al. One, two, three tamam. Bu da doldu. Şuraya da geç. Arabayı yenile tamamdır. Şimdi drift zamanı. Drift. Uf. Efsane. Driftlerim efsane. <laughs> Az turboya basak ya. Uf, uf, yavaş yavaş. Bas. Uçur beni. Uçur beni Fatoş. Uçur. Uçur beni. Uçur beni. Öleceğiz ha oğlum. Hadi.
yüz doksan yedi, yüz doksan dokuz, iki yüz. Sakın hız kaybetme. Uh. Uh. Ay. Uh. Ay gel lan buraya. Uh. Oh. Oh gidiyor. Araba. Araba. Beni bekle. Uh. Gel lan buraya. Seni pis pataklayacağım. <laughs> Gel buraya. Yaramaz. Bu hala ağzım burnu yamuldu. <laughs> Tövbe. Bu nasıl bir tip? Şöyle bir bakayım. Deniz hareket ediyor, gidiyor anne. Allah Allah sana denize. Al, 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 al. Sen de al. Aa, al, Allah. Bir şey yaramıyor zaten. Allah Allah. Bin. Oo. Kaldık mı burada? Hadi hadi çık. İnanıyorum sana oğlum. Hadi. Geri git. Geri git. Turbo. Turbo. Geri. Tüh kaldık. Bari arabayı durdur. Çok yakmasın. Hehehe. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.